Yorulduğunuzu ve artık her şeyin size ağır geldiğini düşünün. Öyle bir anda ilk ne yaparsınız diye sorsam sanırım çoğu kişi gökyüzünü izlemeyi tercih eder. Bugün de gökyüzünü seyretmek yerine beraber sizlerle evrende bir yolculuğa çıkalım ve uzaya çıkış serüvenimizden bahsedelim. Aslında uzaya çıkış serüvenimizi Jules Verne'in Ay'a Yolculuk kitabından başlatmak istiyorum. Günümüzde gelecek planı yapıp bazı öngörülerde bulunmak imkansız hale geldi. Her defasında amacımız günü atlatmak. İlk uçağın bile icadına tam 38 sene vardı ama Jules Verne öngörüleri sayesinde bir gün Ay'a çıkılacağına emindi. Öngörüleri bunlarla da bitmiyordu. İlk roketin kalkacağı yerin koordinatlarına, roketin ulaşacağı maksimum hızını gerçeğe yakın öngörülerde bulunmuştu. Gerçekte Apollo 11 Ay'a 103 saatte ulaştı. Jules Verne'in ise öngörüsü 97 saat idi ve bu Ay'a yolculuktan tam 104 yıl önceydi. Jules Verne bir kahin değildi. Sadece bugüne ve geçmişe takılmıyordu. Her defasında geleceği okumaya çalışıyordu. Neyse hadi başlayalım. Tarih 1903. İnsanlık gözünü gökyüzüne dikmişti. Hayallerinde sakladığı uzaya bir adım daha yaklaşmıştı. Wright kardeşlerin tasarladığı ilk uçak ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Havada tam 59 saniye kaldılar ve bu insanlık için bir devrimdi. Aradan 66 yıl geçti. İnsanlık Ay'a ilk adımını atmaya hazırlanıyordu. Apollo 11 ismindeki proje her ne kadar Sovyetler ile bir uzay yarışının bir adımı dahi olsa diğer amacı da Ay'a insanlı uçuş gerçekleştirip orada bazı deneyler yapıp fotoğraf çekmekti. Ve bu başarılmıştı. Astronotlar Ay yüzeyinde 21 saat kalıp görevi son dakikasına kadar başarıyla devam ettirdiler. O tarihten itibaren uzay yarışı hep devam etti. Apollo 17'den sonra aslında insanlık gözünü başka yerlere çevirmeye başladı. Tarih 2011 yılına gelmişti ve herkes Mars'ta hayatın olduğuna inanmaya başladı. Hayal gibi olan bir proje artık gökyüzündeydi. NASA iklimini ve toprak yapısını incelemek, daha önce yaşam olup olmadığını ve su barınabilirliğini araştırmak, gezegen yerleşimine ve ilerleyen zamanlarda insanlı keşiflerin mümkün olup olmadığını araştırmak için Mars'a 2011 yılında Merak ismindeki keşif aracını gönderdi. Araç 8 yıldır birçok gözlemde bulunup fotoğraflar çekti ve başarılarından dolayı görev süresi sonsuza dek uzatıldı. Aslında bunlarla da bitmiyor uzay merakımız. Mars, kara delikler, Ay derken en çok merak ettiğimiz ısı kaynağımız Güneş oldu. Güneş yüzeyinin sıcaklığı 5500 derece sıcaklığa sahip olması onu yakından gözlemlememize engel oluyordu.
Ama videonun başında da dediğim gibi imkansız gördüğümüz şeyler belki de yarının olanakları arasındaydı. Ve öyle de oldu. 2018 yılının Temmuz ayında NASA'nın Güneş Keşif Uydusu Güneş'e en çok yaklaşan uzay aracı oldu. Artık Güneş'in dış atmosferinin neden yüzeyinden daha sıcak ve güneş rüzgarlarının yüklü parçacıkları nasıl yüksek hızlara çıkabiliyor konuları araştırmak için bir uzay aracına sahiptik ve fırlatıldıktan 78 gün sonra bir rekor kırıldı. Bu rekorda güneş atmosferine dalış yapan ilk uzay aracı olmasıydı. Uzay macerasında ne zaman bir yolculuktan bahsetsem işin içine hep genelde NASA karışıyor ama bu defa farklı. Akıl almaz projeleriyle herkesin dilinde olan Elon Musk. Elon Musk'ın kurduğu şirketlerden bir tanesi de SpaceX'iydi ve bir ilke imza attı. 2020 yılında uzay istasyonuna gerçekleştirilen bir uçuş ile uzaya çıkan ilk özel şirket oldu. Aslında uzay istasyonuna her 6 ayda bir NASA görevlileri gidiyordu. Ama bu uçuşun çok fazla ses getirmesinin nedenlerinden bir tanesi özel bir şirket tarafından yapılmasının yanında ABD'li görevlilerin uzay istasyonuna 45 yıldır Rus roketleri yerine kendi roketleriyle çıkmasıydı. NASA 2000 yılından beri uzay istasyonu ekibinin taşınmasını devretmeyi planlıyor ve bu devir işleminin de Elon Musk'ın şirketi ve Boeing firması tarafından üstlenildi. Bu sayede uzay yarışına hem ABD'liler de katılacaktı hem de Ruslara milyonlarca para ödenmeyecekti. Videoda belki de çoğu kez tekrar ettim ama bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Plan yapıp gelecek hakkında öngörülerde bulunmak bizi asıl var eden unsur. Bunun da en güzel örneği Elon Musk. Elon Musk her defasında yürüttüğü projeleriyle başarılı oldu ama onun tek gayesi vardı: Mars'ı kolonileştirmek. Dragon roketinin uzay istasyonuna kenetlenip geri dönmesi de Mars uçuşunun ilk adımlarından bir tanesiydi. Şirket Ay'a ticari amaçlı insanlı yolculuklar başlatabilmek amacıyla uzay istasyonuna bu uçuşu gerçekleştirdi. Ve Ay'a gerçekleştirmek istenen uçuşlarda karşılaşılabilecek sorunları gözlemlenmek istenildi. Şirket tüm sorunları hallettikten sonra 2023 yılında Ay'a ilk insanlı uçuşu gerçekleştirecek ve daha sonra ise bu uçuşları sıklaştırmayı düşünüyor. Söylediğim gibi Mars'a giden yolda tek bir adım sadece bu uçuş. Elon Musk buradan kazanılan para ile Mars'a yolculuğu finanse etmek istiyor. İnsanoğlu Mars'ta kolonileşmeye en yakın zamanlarını yaşıyor belki de. Videonun çoğu yerinde geçmiş anlatsam dahi her adım gelecek içinde. Şimdi eline kağıt kalem alıp gelecekteki hayallerinizi gerçekleştirecek somut hedefler belirleyin kendinize. Kağıdı katlayıp unutacağınız ama asla kaybetmeyeceğiniz bir yere bırakın. Zamanı geldiğinde açtığınızda bakalım hedefinizin neresindesiniz ve o yola ne kadar sadık kalmışsınız. Unutmayın, o sadece bir kağıt değil, sizin gelecek reçeteniz.